Hadi. Hala atamadı kendini dışarı. Ya ne kadar açayım. Bak buralar sert kabuk. Hadi çık artık hadi. Hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi düş hadi. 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 Hadi çık hadi. Hadi. Hadi çık artık çık hadi. Artık çık artık hadi. Hadi. Heh. Hadi. Hadi. Kolun kaldı diğer kol. Heh. Oh tamam.
Bunu annesi temizler ha.
Eh. Tamam. Çok çok çok.
Maşallah.
Hadi gidelim.